Yahu Hasan, sana bin kere dedim ya.
Buyurun başkanım.
Şu arabayı zamanında muayene ettir dedim ya.
Başkanım, konvoydaki diğer araçlardan arkadaşlar fırsat bulamamış bizim aracı.
He.
Hemen bir taksi çevirir hallederiz. Hatta geliyor, evet.
Geliyor zaten. He. Dur dur bakalım şunu.
Selamlar başkanım, hoş geldiniz.
Aa, selamlar olsun. Sağ ol. Sağ ol. Ya bizi şu...
Başkanım ben oraya gitmiyorum.
Daha nereye gideceğimi söylemedim ya.
Yok başkanım, ben gitmiyorum oraya. Size kolay gelsin. İyi günler.
Ya hocam bir dakika.
Hasan niye böyle oldu?
Başkanım ben de anlamadım ki ya.
Neyse dur bir tane daha geliyor.
Hah geliyor.
Ha, şunu çevir bakalım.
Başkanım değişim saati, kusura bakmayın ya.
Ya Hasan sana yüzlerce kez dedim ya.
Buyurun başkanım. Başkanım çok haklısınız.
Yani
Hemen bir tane daha geliyor bakın, şansımızı deneyelim. Pardon.
sen müsaitsin inşallah ya.
Tabii tabii başkanım bu.
Habibi, Habibi, taksi boş. I have money, money, cash money. Taksim, Taksim. Yallah. Yallah Taksim.
Başkanım kusura bakma ya, doluymuşuz. Bir dahaki sefer artık.
Yallah Habibi sür.
Hasbinallah.
Aa başkanım, siz de mi yolda kaldınız? Gelin sizi de bırakalım.
Ya hadi biz yolda kaldık da. Sen niye yolda kaldın ya?
Başkanım bu ara pek Arap turiste denk gelemedim. Kazançlar da malum, sanayiye götüremedim.
Ha. Neyse sen bizi böyle kısıklıya atamazsın. Yorulursun. Bari metroya kadar at. Ekrem'i bir metrolarını denetleyelim. Hasan sen de geç arkadan git yardım et.
Peki başkanım.
Hadi.
Başım duman. Beni buralardan götür taksici.